İzmir Seferihisar'da çıkan orman yangını sadece ağaçları değil doğanın en sessiz canlılarını da vurdu. Orhanlı Köyü'nde bir atın yandığı ihbarı üzerine bölgeye giden vatandaşlar karşılaştıkları manzara karşısında donakaldı. Alevlerden sağ kurtulan at ne su içiyor ne de yemek yiyor. Başını sürekli yukarı aşağı sallayan hayvanın şoka girdiği düşünülüyor. Gönüllüler atın gözlerindeki korkuyu ve çaresizliği anlatmakta zorlandı. Tedavi altına alınan at yaşadığı travmanın izlerini hala taşıyor.
Bir şey yemiyor, içmiyor, sürekli başını sallıyor. Aslında büyük bir şokta olduğunu düşünüyorum. Yangından en çok etkilenen, bütün ormanın küle döndüğü Orhanlı köyündeyiz. Dün akşam bir yanık at ihbarı geldi. Bugün geldik, o atı aradık, taradık, kilometrelerce bulduk. Bölgede yapayalnız duruyor. Su getirdik ona, köylüler de yardımcı oldu.